Merhaba arkadaşlar. Bugün eski EXIT çıkış tabelasını sökeceğiz. Yenisini takacağız. Şimdi çok basit, zaten kancaları var. Hemen oradan onu söküp buradan bağlantısını böyle aşağıya doğru indiriyoruz. Elektriği kapatmıştık daha öncesinde ama yine de bir kontrol etmekte her zaman bir fayda var. Ne olursa olsun kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir soyalım. Soyduk. Hemen kontrol kalemimize bakalım, elektrik var mı yok mu? Baktığımız zaman elektrik yok. Belki karıştırmışlardır. Şimdi şuraya bakalım. Bir de bir maviye bakalım. Riske atmayalım hiçbir zaman. Bunu buradan keselim. Şunu al. Tekrardan bir uçlarını açacağız zaten. Yine de bir ikisini bir change edelim. İki şekilde de kontrol edebiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Evet, elektrik yok. Şimdi yeni exit'imizi takıyoruz. Hemen buraya seri bir şekilde kancalarını geçiriyoruz. Şöyle bir, şöyle iki. Bağlantısını yapacağız şimdi. Hemen aldık buraya. Üç tane var burada kablo. Gördüğünüz gibi bir tane sarı yeşil topraklama. Buna gerek yok. Bunu kesebiliriz şuradan. Şunların hemen uçlarını açıyoruz. Bir. Fazla kestik. İki. Şunun da ucunu biraz daha şey yapalım. Şöyle keselim. Şimdi bantımızı alacağız. Bunları bantlayacağız. Maviyi buna bağlayacağız. Bir tanesine maviyi bağlıyoruz. Hemen ötekisini de diğer tarafa bağlıyoruz. Sarı yeşil zaten boşta kalacak. Bunu da bantladık. Şimdi bağlantımızı yaptıktan sonra hemen bantlama işlemine geçeceğiz. Onları bir bantlayacağız. Seriden şöyle bir, iki, üç. Tamam. Hemen öbürünü bağlıyoruz.
Ne olur ne olmaz. Burada boşta sarı yeşilimiz kaldı. Bunu zaten kesmiştik. Bunu da şuradan kalsın. Aç bakalım elektriği. Hadi bakalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, elektriği açtık. Gördüğümüz gibi çalışıyor. Kapat. Evet. Orada gitti. Bunları bantladığımız zaman şunu şuradan şuraya yukarıya doğru indireceğiz. Açık kalsın. Açalım. Evet. Gördüğümüz gibi bu kadar.